Besmelenin fazileti. Saliha bir kadının münafık ve cahil bir kocası vardı. Bu kadın Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekmeden hiçbir işine başlamazdı. Münafık kocası onun bu haline çok kızar, kadıncağıza yapmadığı eziyeti bırakmazdı. O saliha kadın ise kocasının eza ve cefalarına sabreder ve onun da doğru yola gelmesi için Allah'a dua ederdi. Bir gün o zalim adam iyice öfkelenmiş, karısına yapacağı eziyet ve kötülük için bir bahane arıyor ve kendi kendine, şuna bir oyun çevireyim de görsün, bakalım onun rezil olmaktan kim kurtaracak diye söylenip duruyordu. Başkalarına açıkça söyleyemediği inkarcılığı artık bütün çirkinliğiyle içinde dolup taşmıştı. Hanımını çağırdı, ona bir kese altın vererek bunu iyi sakla diye tenbih etti. O saliha kadın da kocasının emri üzerine hemen gitti, besmele çekerek keseyi iyice sakladı. Fakat kocası olan münafık adam da gizlice takip ediyordu. Sonra karısının haberi olmadan keseyi oradan aldı, içindeki altınları boşaltarak keseyi derin bir kuyuya attı. Aradan çok geçmeden yine hanımını çağırdı ve sana verdiğim bir kese altını hemen getir dedi. Kadın koştu, keseyi sakladığı yere Bismillahirrahmanirrahim diyerek elini uzattı. Tam o anda Allah Teala Hazretlerinin emriyle melekler tarafından kese kuyudan çıkartılıp yerine kondu. İçindeki altınlar da aynen duruyordu. Yalnız ıslanan keseden sular damlıyordu. Kadın kesenin neden ıslandığını anlayamadı ama getirdi ve kocasına teslim etti. Adam içi altın dolu ıslak keseyi görünce çok şaşırdı. Karısının söylediklerinin ne kadar doğru olduğunu anladı ve sana çok zulmettim, çok canını yaktım, beni affet diye yalvarmaya başladı. Allah'a tevbe ve istiğfar etti. Allah'ın salih kullarından biri oldu. O günden sonra da dua ve yakarışlarında hep şöyle derdi: Ya Rabbi, bana dünyam ve ahiretim için hayırlı saliha bir kadını eş olarak verdiğin için sana hakkıyla şükretmekten acizim. Beni affet Allah'ım. O saliha kadın ise, Ya Rabbi sana şükürler olsun ki duamı kabul edip kocamı salihlerden eyledin diye dua ediyordu. Bu hikayeden alınacak ibretler ve çıkarılacak hikmetler çoktur. Büyükler demiş ki, sabrın kendisi acıdır, lakin meyvesi tatlıdır.